Bodrum'da yaklaşık on yıldır faaliyet gösteren İmmu-Nat Bitkisel İlaç ve Doğal Sağlık Ürünleri A Ş, Türkiye'de yetişen bitkilerden gıda ve ilaç sanayisine yönelik etken madde üretimi yapacak olan fabrikayı düzenlenen törenle hizmete soktu. Yalıkavak Mahallesi'nde yaklaşık on yıldır faaliyet gösteren İmmu-Nat firması, bitki, çiçek, baharat ve köklerden takviye edici gıda olarak sıvı özütlerini üreten ikinci tesisini hizmete açtı. Dirmil Caddesi'nde iki bin metrekarelik kapalı alanda kurulan fabrikanın açılışına Türk Sanayici ve İş Adamları Vakfı Başkanı Veli Sarıtoprak, Fenerbahçe Eski Başkanı Ali Şen, AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, Muğla İl Başkanı Kadem Mete, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Nil Hıdır, Bodrum İlçe Başkanı Ömer Özmen, Bodrum Belediye Başkan Adayı Doktor Tahir Arteş'in de aralarında bulunduğu sanat, spor, siyaset ve iş dünyasından çok sayıda davetli katıldı. Sunuculuğunu Kadir Çöpdemir'in yaptığı açılışta Türk Sanayici ve İş Adamları Vakfı Başkanı Veli Sarıtoprak, İmmu-Nat A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Akar'a Üstün Hizmet ve Başarı Belgesi verdi. İmmu-Nat A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Akar, basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Büyük fabrikamızın açılışını bitirdik. Ee, Türkiye'de tarıma dayalı sanayi konusunda önemli bir hamle olduğunu düşünüyorum. Ee, artık kendi bitkilerimizi yetiştirip, kendi kırsallarımızda e, tarımı destekleyecek projelerle birlikte e, başarıya ulaşırsak şayet kendi tesislerimizde üretiriz ve dışa bağımlılığımız konusunda da çok ciddi mesafeler alırız diye düşünüyorum. Bugün burada açılışını yaptığımız tesisimiz Türkiye genelinde hem fitoterapi ürünlerinin, e, kozmetik sanayinin, ilaç sanayinin ve birçok yan sanayinin ihtiyacını karşılayabilecek düzeydedir. E, ihracatta çok büyük bir e, fark yaratacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye bugüne kadar işlenmiş bitkisel ürün ihracatı yapamadı. Biz genelde hep kuru bitki, ham madde gibi ihracatlarda bulunduk. Aslında biraz sömürüldük. Şimdi kendi bitkilerimizi, kendi coğrafyamızı işleyerek, mamul haline getirerek ve markalaştırarak e, bunları dünyanın birçok ülkesine satma şansına sahibiz. Biz bunların hepsini başarabilecek güce de sahibiz. Topraklarımız, hava, su, deniz, çok avantajlarımız var. Bunları biraz görmek ve bakmak lazım. Hızlı ilerleyen bir dünya nüfusuna sahibiz. Tarım sadece e, buğday, bakliyat gibi malzemelerle düşünülmemeli. Tarımla gelinebilecek e, Kazanımlar, başarılar ülkeleri vazgeçilmez ülke konumuna getirebilecek kadar büyük bir ekonomiye sahip. Ekonomiyi desteklemek istiyorsak şayet özellikle tarıma dayalı sanayiye önem vermek ve bu konuda e, sanayici olarak, devlet politikaları olarak herkesin üstüne düşenleri yapması gerektiğine inanıyoruz.
Konuşmaların ardından davetliler eşliğinde fabrikanın açılış kurdelesi kesildi. Daha sonra Akar davetlilere fabrikayı gezdirerek bilgi verdi.
Paketleme ünitesine geçecek.